Hepimizin bildiği bir terminoloji var, vertigo. Vertigo aslında herkesin bildiğinin tersine bir belirti ismi. Vertigo baş dönmesi ya da dengesizlik olarak tarif edilen bir kavramın terminolojik karşılığı. Aslında baş dönmesi yapan nedenlerden bahsedebiliriz. Bunu iki kategoriye ayırmak gerekiyor. Bir tanesi gerçek baş dönmesi, diğeri de dengesizlik. Gerçek baş dönmesi diye tarif ettiğimiz şey kendimizin etrafında eşyaların döndüğünün tarif edilmesi anlamına gelir. Ve bu daha çok şiddetli mide bulantısı ve kusmayla kendisini göstererek insanların çok son derece rahatsız olduğu, daha çok iç kulak kaynaklı ve akut beyin problemlerinin, beyin hastalıkları ile ilgili damarsal problemlerin neden olduğu bir terminoloji karşılığıdır. Dengesizlik ise ayağımızın altından yerin kayması, boşluğa basarmış gibi bir hissi tarif etmek için kullanılır ve daha çok dahili nedenlere ve nörolojik bir takım sorunlara, kardiyolojik bir takım sorunların karşılığı olarak ifade edilir.